Dünyanın birçok ülkesinde gelir adaletsizliği her geçen gün büyüyen bir sorun olmaya devam ediyor. Dar gelirli ve açlık çeken insanlara her gün yenileri eklenirken zenginlerin serveti giderek artıyor. İhtiyaç sahiplerine destek olmak için pek çok ülkede çeşitli hayır kurumları çalışmalarını sürdürüyor. Bu çabalar ne yazık ki hiçbir zaman yeterli olmuyor. Ancak ellerinden geleni yapan gönüllüler daha çok insana ulaşmaya çalışıyor. Brezilya'da yaşlılar için sığınma evleri kurmayı hedefleyen bir dernekte gönüllü olarak çalışan Jessica Santos da bu hayırseverlerden biri. Santos, kurulacak sığınma evleri için kapı kapı gezerek destek arıyor. Ancak işin acı tarafı, hayır işlerine destek verenler zenginlerden çok dar gelirli insanlar oluyor. Bunun en dokunaklı örneklerinden biri Rodriguez ailesi. Santos, ailenin evini destek aramak için ziyaret ettiğinde onların da gerçekten çok zor durumda olduğunu gördü. Baba Nunes, evlerinde bağış yapabilecek değerli hiçbir şeyleri olmadığını belirterek kadından özür diledi. Yine de birkaç gün sonra yeniden gelmesi halinde elinden geleni yapacağını söyledi. Sohbete kulak misafiri olan sekiz yaşındaki Luis Gustavo bir anda yerinden kalkarak dolaba gitti ve evlerindeki son yumurtayı alarak kadına uzattı. Bu onun akşam yemeğiydi. Görevli kadın ailenin içinde olduğu zor durumu görüyordu. Ancak küçük çocuğun tüm içtenliğiyle yaptığı bu samimi yardımı geri çevirmenin onu inciteceğini düşündü ve yumurtayı alarak teşekkür etti. Jessica Santos, küçük bir çocuğun akşam yemeği için ayrılan yumurtayı yaşlı insanlara yardım etmek amacıyla hiç çekinmeden bağışlamasının kalbine dokunduğunu belirterek olayı sosyal medyada paylaştı ve ona bir kez daha teşekkür etti. Bu paylaşım sadece Jessica'nın değil, yüz binlerce insanın yüreğine dokunmuştu. Hikaye bir anda viral oldu ve yapılan müzayedede küçük Luis'in bağışladığı yumurta dört bin dolara alıcı buldu. Hikayenin kahramanı Luis Rodriguez ise halkın sevgilisi olmuştu. Kısa süre içinde aileye ülkenin dört bir yanından yiyecek, oyuncak ve kıyafet bağışları gelmeye başladı. Bazı televizyon ve gazeteler bu iyi kalpli ailenin evine giderek onlarla röportajlar yaptı. Bunların birinde Luis büyüyünce polis olmak istediğini söylemişti. Küçük çocuğa bir sürpriz yapan Rotam adlı polis teşkilatı ona polis okulunda giyilen spor üniforma hediye etti, araçlarıyla geziye çıkardı. Küçük bir çocuğun kalbinin sesini dinleyerek yaptığı bağış, maddi değerinin ötesinde insanlara örnek olması açısından da çok önemliydi. Desteklerin artmasıyla sığınma evi için gereken yardım kısa sürede toplanabildi. Sadece bir yumurtayla herkese ders veren Luis ise insanların gelecek için umudunu korumasını sağladı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.